Merhaba.
Merhaba.
Nerede kaldın?
Sabah yedide yattım, uyuyakalmışım.
Aşağıda Macit Bey seni bekliyor.
Tamam.
Oo, hele şükür, nerelerdesin?
Hatırın için geldim. Bir daha da yokum.
Neden?
Paranın yarısını Neriman karısı alıyor elimden. Üç beş kuruş için çekemem bu rezilliği.
Derdim para olsun güzelim, sana ayrıca öderim.
Neriman öğrenirse parçalar beni.
Ruhu bile duymaz. Sen yeter ki istediğim zaman benim ol.
Ne kadar körmüşüm. Dans etmesen fark etmeyecektim seni.
Dans etmemin sebebi bu zaten. Herkes tarafından fark edilmek.
Sonra da para karşılığı sevişmek, öyle mi?
Evet.
Sana desem ki hiç kimseyle düşüp kalkma. Yalnız benim kadınım ol, ne dersin?
Olmaz. Bana para lazım. Çok para. Yapmayı düşündüğüm işlere senin paran yetmez.
Ne o, erkencisin bugün.
Sen de öylesin. Nereye?
Akşam üç müşteriyle çıktım. Biriyle de sabahladım. Bugün çalışmayacağım, gönlümce yaşayacağım.
Oh maşallah, Allah versin.
Çok hızlı gidiyorsun. Yavaş ol biraz. Bu kadar harcama kendini. Değmez.
<laughs> Mecburum abla. Büyük paranın yolunu bulana kadar başka çarem yok.
Aptallık ediyorsun. Büyük paranın yolu buralardan geçmez kızım. Buralar eskitir insanı, yıpratır. Bir de bakarsın orospu eskisi yaşlı bir kadın olmuşsun. Kurtul buradan git. Büyük oyna. Sen yapabilirsin. Gençsin, güzel kadınsın. Bu çöplükte harcanma benim gibi.
Bu hafta müracaat edenlerin hepsi bu efendim.
Buyurun.
On bir numara bir daha gelsin.
Baş üstüne.
Şık, yumuşak, zarif. Avşar gecelikleri, okşar gibi sarar vücudu. Yumuşak, tüy gibi hafif. Kıskanç erkekler, eşlerinize avşar gecelikleri giydirmeyiniz. Avşar gecelikleri.
Alo, buyurun. Bir dakika efendim. Şükrü diye biri.
Alo, buyurun ben Arzu.
İyi günler Arzu Hanım. Telefon numaranızı sizi çok seven yakın bir hanım arkadaşınızdan aldım. Sizi görmek, tanışmak, sizinle beraber olmak istiyorum.
İki şey soracağım. Kimsiniz? Şartlarımı biliyor musunuz?
Gecenin birkaç saati için beş yüz bin lira. İsmim önemli değil.